Merhaba, bahar aylarını evde karantinada geçiren biz insanlar olarak yazın gelmesiyle birçok plan yaptık ve kendimizi dışarı atmak için sabırsızlandık. Hal böyle olunca da sosyal mesafeyi koruyamadık. Peki neden koruyamıyoruz sosyal mesafeyi? Aslında beynimizin çalışma mekanizması buna izin vermiyor. Yani beynimiz bir karar alırken daha önce gördüğü, duyduğu, deneyimlediği, yani yaşadığı şeylere göre karar alıyor. Biz de hiç bu denli bir pandemiye şahit olmadığımız için, hiç bu şekilde içinde bulunmadığımız için nedenini, nasılını, ne yapmamız gerektiğini, sonuçları, vakaları, istatistikleri tam olarak anlamlandıramıyoruz. Beynimizde bir yerlerde konumlandıramıyoruz ve bilişsel bir önyargılara kapılıyoruz. Veya kendisine ait beynimiz bir çıkış noktası bulmaya çalışıyor. Aslında ikna olmuyor. Mesela uçak bir otomobile göre çok daha güvenli bir ulaşım aracı. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama haberlerde, sosyal medyalarda sürekli olarak uçak kazalarına maruz kaldığımız için de uçaktan korkmayı tercih ediyoruz. Yani otomobil bizim için o kadar korkutucu gelmiyor. Otomobil kazaları da oluyor ama tek tek bunun haberlerini görmüyoruz. Mesela İspanyol gribine şahit olmuş olsaydık, o dönemlerde yaşasaydık, nedenini, sonucunu görseydik, sonuçlarını, Covid-19'u daha kolay bir şekilde algılar, daha kolay bir şekilde adapte olabilirdik. Çünkü de beynimiz bunu daha önce yaşamış ve deneyimlemiş. Öyle olunca da uyum sağlaması çok daha kolay oluyor. Sosyal mesafeyi koruyamamamızın diğer bir nedeni de eski normale dönme isteğimiz. Bir an önce eski normali yaşamak istememiz, bunu arzulamamız. Bazen mesafe kurallarına karşı çok hassas, bıkkın hissedebiliyoruz. İşte bu noktada da eski normali istiyoruz. Bir an önce o eski normale dönmek istiyoruz ve yine reddediyoruz aslında. Bu yüzden de sosyal mesafeyi koruyamıyoruz. Bazı insanlar normaldeyi yaşayabilmek için, eski normale dönebilmek için kendilerince bir çıkış noktası bulmaya çalışıyorlar. Hepimizin etrafında vardır. Eminim sizin de etrafınızda vardır böyle insanlar. Covid-19'a inanmama gibi. Yani aslında öyle bir şey yok. Dış güçlerin uydurması ya da işte böyle bir şey olduğunu ben düşünmüyorum. Hani gelse bulaşsa bana bulaşır gibi şeyler muhakkak duyuyorsunuzdur. Ya da ben genç bir bireyim, sağlıklıyım, Covid-19 bana çok fazla etki etmez algısı oluşturuyoruz. Ama halbuki burada 20 ve 50 yaş arası insanların hiçbir sağlık problemi olmasa bile Covid-19'dan etkilendiğini beynimiz göz ardı edebiliyor. Yani yine reddediyor. Sosyal mesafeyi koruyamamamızın diğer bir nedeni ise önlemler alarak insanların hayatlarını kurtarmak bize çok da inandırıcı gelmiyor. Yani elle tutulur somut bir delil olmuyor. Verilere inanıyoruz fakat Bu bizi içten içe tatmin etmiyor. Hastalığın belirtileri de 5 ve 2 hafta gibi bir sürede çıkacağını düşünürsek de beynimiz daha da fazla bunu reddediyor ve artık ertelemeye giriyor. Sosyal mesafe kurallarını birbirimize hatırlatırken sinirlenme, nedenini, nasılını sakin bir şekilde karşımızdaki insana anlatarak birbirimize destek olmalıyız. Evet, hepimiz için zor bir dönemlerden geçiyoruz hala ama zorluklar destek alınarak aşılır.